Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Meryem Güler. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıf rasyonel sayılar konumuzu işleyeceğiz. Başlayalım hemen. İlk olarak rasyonel sayılar aslında kesirlerin bir farklı türü, bir üst konusu diyebiliriz. Bir üst leveli. Şimdi rasyonel sayılarda bazı terimlerimiz var. Bunlara bakacağız. İlk olarak pay ve paydaya bakacağız. Payda, payda kesir çizgisinin altında olan sayıdır. Yani buradaki B sayısı paydamızdır. A sayısı ise paydır. Ortadaki çizgiyi ise biz kesir çizgisi adını veriyoruz arkadaşlar. Kesir çizgisinin altındaki payda, kesir çizgisinin üstündeki pay oluyor. A ile B birer tam sayıdır. Yani tam sayı neydi? Artı üç, eksi iki tarzındaki sayılardır. B, bir şöyle kuralımız var. B asla sıfır olamaz. Yani üç bölü sıfır olamaz. Böyle kabul edilemez, tanımsızdır diyebiliriz. Şimdi artı bir bölü iki, artı iki bölü beş, artı üç bölü yedi. Bunların hepsi pozitif rasyonel sayıdır. Yani pozitif tam sayılar kümesindelerdir bunlar. Q üzeri artı veya Q üzeri Q'yu büyük yazabilirsiniz, küçük yazabilirsiniz. Üstüne artı koymanız gerekiyor. Pozitif rasyonel sayı, yani pozitif tam sayılar kümesine girecekler. Artı bir bölü iki, artı iki bölü beş, yani önünde artı olan sayılar. Negatif rasyonel sayılarda eksi bir bölü iki, eksi iki bölü beş ve eksi üç bölü yedi gibi sayılarda negatif rasyonel sayıdır. Bunlar da negatif tam sayılar kümesine girerler. Ve bunları da Q üzeri eksi, Q'yu büyük de yazabilirsiniz, küçük de yazabilirsiniz. Bir de şöyle bir kuralımız var arkadaşlar. Şimdi hem pay hem paydaya birer tam sayı dedik. Yani artı eksi konulabiliyordu önüne. Artı altı bölü artı üç ise ikisinde artıya eşittir. Fakat eksi iki bölü eksi dokuz ise iki eksinin birbirine bölümü artıydı. Yani pozitifti. Artı iki bölü dokuz olacaktır. İkisi de birbirinden farklıysa, yani bakın şurada aynı işaretlerin bölümü birbirine bölümü artıydı. Burada da farklı işaretli sayıların birbirine bölümü negatiftir. Yani eksidir. Burada da eksi beş bölü yediye eşittir. Şurada artı olacaktır. İki tane aynı işaretli birbirine bölündüğünde pozitif. Burada da aynı şey geçerli. Fakat burada farklı olduğu için eksi olacaktır arkadaşlar. Devam edelim.
Bazı önemli noktalarımız var. Bu önemli noktalara bakacağız sizinle beraber. sıfır bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. sıfırın gizli bir paydası vardır. sıfır bölü bir şeklinde rasyonel sayı olarak gösterebiliriz. Her tam sayı paydası bir olan rasyonel sayıdır. Aynı şekilde sıfır da bir rasyonel sayıdır. Yani paydası bir olan bir rasyonel sayıdır. Artı beşte, eksi yedide, eksi üçte, artı ikide hepsinin bir gizli paydası vardır. Hepsi bir rasyonel sayıdır. Fakat artı yedi veya artı beş tarzındaki sayılar rasyonel sayı değildir arkadaşlar. sıfır bölü yedi, sıfır bölü eksi beş ise rasyonel sayıdır. Bunlara direkt rasyonel sayı diyemezsiniz. Çünkü birer paydalarının olması gerekiyor. Yani rasyonel sayı değildir. Onlar tam sayıdır. sıfır bölü yedi, sıfır bölü eksi beş ise rasyonel sayıdır. Çünkü sıfırın paydası farklı olabilir. sıfır haricindeki bütün paydaları alabiliyor. N doğal sayılar kümesini gösterir. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gibi bir sürü sayının gösterimidir N. N harfi doğal sayılar kümesini. Z ise tam sayılar kümesini belli eder. Eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki yani pozitif, negatif ve nötr sayı içine alan küme Z ile gösterilir. Rasyonel sayılar kümesi de Q ile gösterilir arkadaşlar. Eksi bir, eksi bir bölü iki, sıfır, bir, artı bir bölü iki. Yani hem negatif rasyonel sayıları hem pozitif rasyonel sayıları alır ve aynı zamanda sıfır yani nötr sayıyı da içine alır. N yani doğal sayılar kümesi en küçüğüdür. Z tam sayılar kümesi doğal sayılar kümesini de içine alır. Fakat Q yani rasyonel sayılar kümesi ise bütün sayıları doğal sayılar kümesi ve tam sayılar kümesini de içine alır. N en küçüğüdür. Z yani tam sayılar kümesi ise kendisini ve doğal sayılar kümesini içine alır. Rasyonel sayılar kümesi ise hepsini içine alır. Şu şekilde de gösterebiliriz. Rasyonel sayıları rasyonel, rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösterme. Eksi iki bölü yediyi nasıl gösteririz biz sayı doğrusunda? Bakıyoruz hemen. Bu negatiftir. Affedersiniz, buna pozitif diyecektik, yanlış oldu. Bu pozitifse sıfırın sağ tarafında olacak. Pozitif sayılar sıfırın sağ tarafında olacak. Negatif sayılar, hatta yazalım. Negatif sayılar sayı doğrusunda gösterilirken sol tarafa doğru gidecek. Fakat pozitif sayılarsa sayı doğrusunda gösterilirken sağ tarafa doğru gidecekler arkadaşlar. Sayı doğrusunda sıfırın sağına, sıfırın soluna olacak yani.
Artı iki bölü yedi demişiz. Ne yapacağız? yedi tane, bakın sıfırla bu bir tamın içerisinde, çünkü bunlar sıfırla bir arasında, sıfırla bir arasını yedi eş parçaya bölüyoruz. Yani paydaya bölüyoruz. Bu bir bileşik kesirse tam sayıya çeviriyoruz. Bileşikse bileşik bir sayı, rasyonel sayıysa tam sayıya çevirip öyle işlem, yani öyle sayı doğrusuna göstereceğiz. sıfırla bir arasına, yani bir tam arasına yedi eş çizgi çiziyoruz ve boşlukları sayıyoruz. bir diyoruz ve iki diyoruz. Artı iki bölü yedi. Burada bizim artı iki bölü yediyi rasyonel sayılarda sayı doğrusuna göstermeye girecek. Diğer örneğimize bakalım. Artı üç bölü beş. Bu pozitifse ne olacaktı? Sayı doğrusuna sıfırın sağına doğru gidecekti. Yine aynı şekilde bir bileşik kesir olmadığı için, bir tamın içerisinde olduğu için sıfırla artı bir arasında olacak. sıfırla artı bir arasını beş eş parçaya bölüyoruz ve boşlukları sayıyoruz. bir, iki, üç diyoruz ve buraya da üç bölü beştir diyoruz arkadaşlar. Bir de bir kuralımız daha var. Eksi, parantezin dışında bir eksi varsa ve bir parantezde de eksi beş varsa arkadaşlar bu sayı artı beşe dönüşür. Sebebi ise eksi ile eksinin çarpımı pozitiftir. Yani şöyleyse mesela artı artı bölü beş ise de yine aynı şekilde artı beş olur. Fakat eksi eksi üç ise parantez içinde ayrı bir eksi üç daha varsa bu da artı üçe denk gelecektir, eş gelecektir. Eksi artı üç ise böyle bir sayı verdiyse eksi ile artının yani farklı farklıysa buradaki pozitif negatif değerleri farklıysa ne olacaktı? Eksi olacaktı. Aynı şekilde bunu beş üzerinde gösterelim. Eksi diyorsa artı beş diyorsa ne olacaktır? Eksi beş olacaktır. Mesela bir de artı eksi beş diyorsa yine aynı şekilde eksi beş olacaktır arkadaşlar. Devam edelim rasyonel sayıların ondalık gösterimiyle. Yani bir rasyonel sayıyı nasıl ondalık olarak gösterebileceğimizle. Arkadaşlar üç bölü on sayısı verildiyse bize üç bölü on diyorsa nedir bu? sıfır bölü üçtür. Normal ilk başa bir tane sıfırınızı koyuyorsunuz. Sonrasında on bölü üç, üç bölü on sa buraya üçümüzü koyacağız. Mesela yüze bakalım. üç bölü yüz diyor. sıfır diyoruz. sıfır diyoruz. Bakın şurada iki tane sıfır var. Kaç tane sıfır var? iki tane sıfır var. Ama burada bir sayı var. Virgülden sonra aşağıda verilen ondalık, yani onun katları olan sayının sıfırları kadar virgülden sonra sayı olması gerekiyor. sıfır virgül sıfır üç diyoruz. sıfır virgül sıfır üç diyoruz burada. üç bölü bin diyorsa da sıfır virgül sıfır sıfır üç diyoruz. Yani yine aynı şekilde sıfırda, sıfırdan kaç tane varsa virgülden sonra o kadar sayı olması lazım. Birkaç tane daha örnek yazalım. Bir de bunlara bakalım. dört bölü bin diyor arkadaşlar. Hatta bunu on bin yapalım. Nasıl göstereceğiz bunu? İlk olarak sıfır virgül diyoruz. Çünkü tam sayı, tamlı bir sayı değil. Tam sayı değil yani. dört bölü on bin diyor. Şuradan yola çıkabilirsiniz. dört bir tane sıfırı götürür çünkü tek basamaklı. Geriye kalan üç tane sıfır var. Yani üç tane daha sayı olması lazım. Bu olmayan sayılarımız için yine sıfır koyuyoruz. üç tane sıfır koyuyoruz. E bir tanesini de dört götürecekti. O yüzden dört diyoruz. İkinci örneğimizde de otuz beş bölü yüz demiş. Burada arkadaşlar zaten iki tane sıfır var. iki tane de üstte de basamak var. O yüzden direkt sıfır virgül otuz beş diyeceğiz. iki bölü on diyor. Şuradaki örneğin aynısı aslında. Ne diyeceğiz? sıfır virgül iki diyeceğiz. Zaten bir basamak var. Üstte de bir tane basamak var. İşte biz böyle bu yazılışa, böyle gösterime ondalık gösterim adını veriyoruz arkadaşlar. Birkaç tane örnek çözelim, pozitif ve negatif olmak üzere. Şimdi pozitiften başlıyoruz. Arkadaşlar yirmi beş, ya affedersiniz yirmi sekiz bölü kırk demiş. Biz kırkı yüze tamamlayamayız, bine tamamlayamayız ya da çok büyük sayılar gerekir. Ne yapabiliriz? Bölebiliriz. Hem üstü bölüyoruz, yani hem payı bölüyoruz hem paydayı bölüyoruz. Bunu unutmayalım. Sadece paydayı bölmüyoruz. Kaça bölersek bir onun katı olur. dörde bölersek bir onun katı olur. Bölü dört diyeceğiz yani. kırkı dörde bölersek on. yirmi sekizi dörde bölersek yedi. Cevabımız yedi bölü onmuş. Bunu ondalık gösterime çevireceğiz. Aynen şuradaki gibi yapıyoruz arkadaşlar. Ve sıfır virgül yedi diyoruz. Alttakine bakalım. Yine bir pozitif sayıymış. Bu sefer tam var. Tamı da nasıl göstereceğiz onu da söyleyeceğim. Arkadaşlar ondalık gösterimlerde sıfır virgül sıfır bir diyorsam virgülden önceki tamdır. Virgülden sonraki kesir kısmıdır. Yani biz tam kısmında da buradaki tamı yazıyoruz işte. Çok kolay. Fakat bunu iki ile çarpmamız lazım ki bir onun katı olsun. elliyi iki ile çarpacağız.
Çarpı iki diyoruz yani. elli iki ile çarptığımızda yüz, yedi ile iki çarptığımızda da on dört. Fakat tamı iki ile çarpmıyoruz. Tam aynı kalacak arkadaşlar. sekiz tam on dört bölü yüz oldu cevabımız. Fakat bunu bir de ondalık gösterim haline göstermemiz gerekiyor. Bunu da nasıl göstereceğiz? Diyeceğiz ki bir tamım var. O zaman virgülden öncesine bunu yazıyorum. Virgülü koyuyorum. E, iki basamağa, iki basamak sıfır koymama tekrar gerek yok. sekiz virgül on dört diyorum. İşte bu sekiz virgül on dört ile ne diyeceğiz? sekiz tam yedi bölü elli birbirine eşittir arkadaşlar. Negatif gösterimlerine bakalım bir de. Eksi üç tam bir bölü dört. Ne yapacağız arkadaşlar burada? dördü bir onun katına tamamlamamız gerekiyor. Neyle çarpabiliriz? yirmi beş ile çarpabiliriz mesela. yirmi beş ile dördü çarpıyorum. yüz yapıyorum. yirmi beş ile de biri çarpıyorum. yirmi beş. Tamı çarpmayacağız. Buraya tamı yazamadık. Eksi üç bölü, affedersiniz, eksi üç tam yirmi beş bölü yüz yaptı. Bunu bir de ondalık olarak göstereceğiz. Ondalık gösteriminde aslında hiçbir zorluk yok. Hiçbir sıkıntı yok. Ne yapıyoruz? Şuraya yazalım. Eksi üç diyoruz tam kısmı. Virgül koyuyoruz. E ikiye iki. Bir daha sıfıra ihtiyacım yok. Eksi üç virgül yirmi beş diyeceğiz arkadaşlar. Negatifte ikinci örneğimize bakalım. Eksi üç bölü beş. Eksi üç bölü beşi de ne yapacağız? Onun katına tamamlayacağız. iki ile çarpabiliriz beşi. iki kere beş on. iki kere üç de altı. Fakat bu eksi olacak. Negatif bir sayı. Yani eksi altı bölü on olacak. Bunu da ondalık olarak göstereceğiz. Aynen şuradaki gibi eksi tamı yok. sıfır virgül e bire bir. Bir daha sıfıra ihtiyacım yok. sıfır virgül altı olacak arkadaşlar. Devam edelim. Devirli ondalık gösterimler var bir de. Bu devirli ondalık gösterimlerde, sorularda, testlerde, yazılılarda, denemelerde her yerde önünüze çıkabilecek soru tipleri arkadaşlar. Ne, nedir? Devirli ondalık gösterimler nedir? Devirli ondalık gösterimleri bir de rasyonel sayıya çevirmek vardır. Devirli ondalık gösterimler sıfır virgül sekizi devrediyor. Yani üstüne bir tane çizgi atmak aslında. Fakat bunu daha detaylı bir şey daha var. Rasyonel sayıya çevirmesi daha var.
Peki bir ondalık sayının nasıl devirli olduğunu anlayabiliriz. Bir tane kağıt alalım ve başlayalım. Nasıl bir ondalık sayının devirli olduğunu anlayabiliriz. Mesela bir tane sayı diyelim sıfır virgül üç. Bunun rasyonel sayı halini nasıl bulacağız? Aslında bu nedir? üç bölü ondur. Değil mi? Fakat üç bölü onu bir de rasyonel sayı, affedersiniz ondalık gösterime, devirli ondalık gösterime çeviriyoruz aslında. Peki üç bölü onu nasıl ondalık gösterime çevireceğiz? Bölünemeyen bir sayı var diyelim. on diyoruz. Bölü üç. onu üçe böldüm. üç kere dokuz oldu. bir dedim, virgül attım, sıfır koydum, onda üç, üç kere. Sürekli üç olarak devam edecek bu. Sonsuza kadar aynı işlemi tekrarlayıp duracağız. İşte bunu yapmamak için, bunu yapmamak için devirli ondalık gösterimler var. Üstüne çizgi atarak gösteriyoruz. Yani sıfır virgül üç devrediyor. Peki bir devirli ondalık gösterimi nasıl rasyonel sayıya çeviririz? İşte burada da bunu göreceğiz arkadaşlar. sıfır virgül sekiz devrediyormuş. Okuyacağız, yapacağız. Devirli ondalık gösterimleri rasyonel sayıya çevirmek için sayının tamamını yazıyoruz. Virgül ve devreden yokmuş gibi. Yani burada gördüğünüz üzere sekizi yazmış. Sayının tamamından devretmeyen kısım çıkarılacak. Sayının tamamından devretmeyen kısım. Virgülün mesela şurasında da bir devretmeyen kısım varsa onu da yazacaksınız. Burada devretmeyen bir kısım var, o da sıfır. Bunu buradan çıkarıyorsunuz. Sonrasında bu pay. Yani sekiz. Buraya yazdık bunu, okey. Payda ise virgülden sonra devreden basamak sayısı kadar dokuz, devretmeyen basamak sayısı kadar sıfır. Burada kaç tane devreden sayısı var? Devreden basamak var. Virgülden sonra kaç tane devreden basamak var? Sadece bir tane var. O zaman bir tane dokuz koyuyoruz. Fakat devretmeyen basamak da varsa o zaman sıfır koyuyoruz devretmeyen basamak yerine. Misal, diğer örneğimizde daha net anlayacağız. Hepsini göreceğiz çünkü. bir virgül yüz yirmi üç. Fakat çizgi sadece yirmi üçün üzerinde var. İşte buna göre yapacağız şimdi. Rasyonel sayıya çevirmek için sayının tamamı yazılır. bin yüz yirmi üçü yazdım. Sonrasında sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkaracağım. Devretmeyen kısım da şu on bir değil midir? Virgül devreden yokmuş gibi. on bir bölü diyoruz. Bu pay. Bundan bunu çıkardınız. bin yüz yirmi üçten on bir çıkardınız. bin yüz on ikiyi elde ettiniz. Sonrasında Payda ise virgülden sonra devreden basamak sayısı kadar. Kaç tane devreden basamak sayısı var? iki tane. iki tane dokuz yazıyoruz. Bir tane de devretmeyen basamak var. Onun içine sıfır yazıyoruz. E oldu mu size? bin yüz on iki bölü dokuz yüz doksan. Hadi bir tane de kendimiz örnek yapalım ve tamamıyla kavrayalım. İsterseniz videoyu durdurup kendiniz yapıp sonrasında da ben, benden de dinleyebilirsiniz. Devirli ondalık gösterimleri rasyonel sayıya çevirmek için sayının tamamını yazacağım. yüz on beş. Virgül ve devreden yokmuş gibi. Sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkaracağız. Yani on bir kısmını buradan çıkarıyorum. Bölü diyorum. Payda ise virgülden sonra kaç tane devreden basamak var? dokuz. Yani bir tane var. O yüzden bir tane dokuz diyoruz. Devretmeyen basamak sayısı ise bir tane var. Buradaki bir var. Virgülden sonraya dikkat ediyoruz. Onlar yerine de bir tane sıfır koyuyorduk. doksan oldu bizim için. Şimdi bin yüz on beşten on biri çıkarıyoruz. Affedersiniz, yüz on beşten on bire çıkarıyoruz. yüz dört diyoruz. Bölü aynı şekilde şu paydayı da yazıyoruz. yüz dört bölü doksan diyoruz. Devirli ondalık gösterimlerde bu şekilde bir devirli ondalık gösterimi rasyonel sayıya çevirmek de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte rasyonel sayıları işledik. Kanalıma abone olun, like atın, yorum yazın. Hoşçakalın.